Gel seni de çeksin abi, gel.
Hadi çık. Çık, çık, çık. İsmim Metin Özdemir. Mezitli Belediyesi Su Dünyası havuz sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Havuz açılış saatlerimiz her gün saat 10, kapanış saatlerimiz her gün saat 6, akşam 6'da kapanış saatimiz var. Havuzlarımızda pazartesi günleri makine bakımı ve havuz bakımından dolayı kapalıyız. Cumartesi günleri aile günümüz olarak var. Havuz giriş ücretimiz de kişi başı 125 lira, Mezitli kart sahiplerine ise 100 liradır. Havuzumuza her yaşta insanlar gelebilirler. Kullanıma açık. Sadece dediğim gibi cumartesi günleri havuzumuz aile günü olarak hizmet vermektedir. Parkımızda bir tane genel havuz, bir tane çocuk havuzu ve bir de aquapark içerisinde kaykay havuzumuz var. Toplam 3 havuza sahibiz. Havuz içerisinde can kurtaranlarımız mevcuttur. Havuz kaykay saatlerimiz de her gün 11'de başlar, akşam 5'te biter. Günlük olarak bu şekilde planlama yapmaktayız.